Güney Kürdistan'ı Erbil'den yöneteceğiz diyen P K K'lı Duran Yılmaz'ı ihanetle suçladı. Açıklamasında Kalkan'ın söz konusu emellerini Kürt bölgesinde gerçekleştirmek istemesine izin vermeyeceklerini vurgulayan Barzani şunları kaydetti. İç savaşı tahrik eden ve Kürtler arasında fitne sokmayı amaçlayan açıklamalar yapılıyor. Kürdistan'da iki idareli yönetimin yeniden canlandırılması amaçlanıyor. Bu ifade özgürlüğü değildir. Bu tür girişimler millete ve vatana ihanettir. Bu düşmanların plan ve programını Kürdistan'da hayata geçirme çabasıdır. Düşmanların ajandasını uygulamaktır. Vatana ihanet suçu olan bu görüşlerin önünü kesin. Şerefli Kürdistan halkına da çağrım şudur. Böyle grupların Kürdistan'da varlık bulmasına izin vermeyin. Vatana ihanet içindeki bu unsurlar iç savaş çıkarmak istiyor. Fitne çıkarmayı amaçlayan bu oluşumlara imkan tanımayın. Kürdistan'ın savunulması ve halkımızın birliğinin sağlanması için elinizden gelen çabayı gösterin dedi.
Ben ona demedim mi? Bak sen dedim bunlar ekarte ederler. Adamların on dakikasını almaz dedim. Asıl en büyük tehlike P K K tehlikesi dedim. Ve seni yutar onlar dedim. Bak şimdi paniğe kapılmış. Bir daha baştan oku bakayım.
Mesut Barzani, Güney Kürdistan'ı Erbil'den yöneteceğiz diyen P K K'lı Duran Yılmaz'ı ihanetle suçladı.
Bak görüyor musun? Yani bizim on dakikamızı almaz demeye getiriyor seni ortadan kaldırmak. P K K azgınlığı açısından. Bu çok manidar. O zaman Mesut Barzani işte Türkiye ile işbirliği yapsın. Bu P K K'nın kazınmasından bütün gücüne gayret etsin ve IŞİD'le de uğraşmasın. IŞİD'le kapışması falan enayiliktir. Ana düşmanı P K K'dır. Bütün dikkatini P K K'ya versin. Yani taraftarları da Türkiye ile işbirliği yapsın. P K K'nın kazanılmasında var güçlerine gayret etsinler. En büyük tehlikedir bölgedeki P K K.
Siz hiçbir yerdeki Türkleri rahat bırakmaz P K K diye söylemiştiniz.
Ya bak dedim Mesut Barzani sen hedeftesin dedim.
Evet.
Kaç yıl önce? Üç yıl önce söyledim.
Evet.
Seni beş dakikada ortadan kaldırırlar dedim. Bak panik içerisinde çaresiz bu üslupla konuşuyor.
Bu bombalamalar IŞİD'i daha çok güçlendirir diye söylemiştiniz Adnan Bey. Yeni bir harita e, yayınlamışlar. Irak'ın güneyine kadar bayağı yarısını almış IŞİD.
Tabii oturup IŞİD'le uğraşıyor Mesut Barzani. Ya ana tehlikene uğraşsana sen mübarek.
Bugün Meksika'da bir Amerikan üssüne saldırmış IŞİD. Adnan.
İşte deliliklerinin çapını gösteriyor. Barzani'nin yapacağı önce P K K'yı tamamen bölgeden Türkiye ile işbirliği yapıp kazımak. Ama hükümet çok ılımlı davranıyor P K K'ya karşı. Son zamanlarda bir daha keskin davranmaya başladı ama çok gecikti. O da yani sanki usulenmiş gibi bir görüntü veriyor. Bir bölgede, bir yerde sadece.
Biliyorsunuz zaten Adnan Bey, İnşallah Amerika'nın çok ciddi baskısı var Barzani üzerinde. IŞİD'le de o yüzden kızarıyor.
Ya Türkiye ile işbirliği yaparsa, İran'la işbirliği yaparsa konu biter.